Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere GateTR borsasının hazırlamış olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar Gate.io borsasını biliyorsunuz ve Gate.io Global, Gate.io Türkiye olarak yeni bir borsada açmıştı. Daha önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Türkiye'ye özel GateTR borsasını açmıştı. Şu anda GateTR borsasında bir etkinlik var. Burada bakın GateTR'de trade yap ve Gate.io'da VIP seviyeni yükselt diyor. GateTR'de trade yaparak Gate.io'da yani Gate Global'deki VIP seviyenizi yükseltebileceğiniz bir etkinlik var arkadaşlar şu anda. Bakın hem bu etkinliğin detayı Gate.io Global'de yayınlandı hem de GateTR üzerinde yayınlandı. Şimdi şöyle bir etkinliğin detaylarına sizlerle birlikte bir bakalım. Bu arada GateTR'de ve Gate.io Global'de herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linklerden kayıt linkine ulaşabilirsiniz. Oradan üyelik oluşturabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın GateTR, gate.com.tr bu Gate.io'nun Türkiye'ye özel açmış olduğu borsa. Buradan Türk lirası yatırma işlemleri, çekme işlemleri ve Türk lirası paritelerinde alım satım yapabiliyorsunuz. Şimdi etkinliğin detaylarına bakalım. GateTR'de trade yap, Gate.io'da VIP seviyeni yükselt diyor. Burada VIP kampanyası GateTR'yi indir ve hacim yap, Gate.io'da VIP seviyeni yükselt. 15 gün boyunca her gün 150 bin dolarlık ödül havuzundan pay almak için bu kampanyayı kaçırma. Yeni kullanıcılar için ekstra 50 bin dolarlık ödül havuzu var diyor. 22 Mart'tan 22 Nisan 2023, bakın 22 Mart'la 22 Nisan arası etkinlik devam ediyor. Etkinlik dönemini burada görebiliyoruz. Etkinlik GateTR'de aşağıdaki tabloda belirtilen işlem hacmine ulaşan kullanıcıların Gate.io'da 15 gün boyunca VIP seviyesi yükseltilecektir. Ayrıca 500 TL yatıran kullanıcılara özel VIP artı 1 15 gün ödülü de bulunmaktadır diyor. Yeni kullanıcı ödülü. Yeni kullanıcılar için 50.000 TL değerinde ödül havuzu var. Kampanya süresi boyunca kayıt olup kampanyaya katılan ilk 1000 kullanıcı 50 TL değerinde çekilebilir ödül kazanacaktır diyor bakın. VIP seviyesi tablosuna baktığımızda VIP seviyesi VIP artı 1 15 gün, gerekli hacim miktarı 500 TL'lik yatırma işlemi. Yani buraya yeni üyelik oluşturduktan sonra arkadaşlar 500 TL'lik bir yatırma işlemi yaparsanız GateTR'ye VIP artı 1 15 günlük kazanacaksınız. VIP 4 15 günlük kazanmak için 4000 dolar yani 76.000 TL değerinde burada yatırma işlemi yapmanız gerekiyor. Bakın gerekli hacim miktarı. Yine VIP 5 için 5000 dolar, VIP 6 6000 dolar. Bu şekilde VIP 10'a kadar VIP 10 kazanmak için 10.000 dolarlık işlem yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne değişti diyor. VIP level burada VIP 4 500.000 dolar, 500.000 dolardan 4000 dolara düştü. Gerekli hacim USDT bazında. VIP 5 1 milyon dolardan 5000 dolara düştü. Yani daha düşük Burada hacimlerle VIP seviyeleri kazanabiliyorsunuz bu etkinlik sayesinde. Hemen katılın diyor bakın. Burada arkadaşlar hemen katılım butonuna tıklamanız gerekiyor. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir form gelecek. Bu forma Gate.io UID'nizi ve GateTR UID'nizi girmeniz gerekiyor. Şimdi Gate.io UID, öncelikle bakın burada Gate.io Global'e geliyorsunuz. Global'deki hesabınızın UID'sini profil kısmından gelip buradan kopyalayacaksınız arkadaşlar. Sonrasında geliyorsunuz buraya. Burada Gate.io UID kısmına yapıştırıyorsunuz. GateTR UID kısmına da Gate.tr'deki hesabınıza gelip buradaki UID'nizi kopyalayacaksınız ve gelip bunu da buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Dur. Şurada pardon. GateTR hesabınıza geliyorsunuz. GateTR hesabınızdaki UID'nizi kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ben yanlışlıkla Gate.io'nunkini yapıştırdım. Bakın her iki borsadaki UID'nizi buraya giriyorsunuz ve hedeflenen VIP seviyesi kaç? Bunu yazacaksınız. Yani artı bir VIP istiyorsanız burada arkadaşlar en az yapmanız gereken 500 TL'lik yatırma işlemi. Ancak VIP 4, VIP 5 gibi bunları istiyorsanız 4000 dolarlık işlem hacmi, 5000 dolarlık işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Hangisini hedefliyorsanız bunu seçip gönder diyorsunuz arkadaşlar. Gönder dedikten sonra bakın buradaki captcha'yı da doğruladıktan sonra yarışmaya, buradaki etkinliğe katılım hakkını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Sonrasında gerekli görevleri yerine getirdikten sonra arkadaşlar ödülleriniz etkinlik bitiminden 14 iş günü içerisinde dağıtılacaktır diyor bakın. Burada Gate.io Startup katılımcıların ücretsiz token airdropları kazanabileceği ve gemleri olabildiğince erken keşfedebileceği en iyi token launch program platformlarından biridir. VIP seviyenizi yükselterek tüm startup airdroplarına ücretsiz olarak katılabilir ve proje başına 150 bin dolara kadar ödül havuzundan yararlanabilirsiniz diyor. Buradaki VIP seviyesi bizlere globalde bakın VIP seviyeniz yükseldiğinde benim mesela Gate.io'da VIP seviyem şu anda VIP 1. Siz burada mesela daha yüksek VIP seviyelerini elde ederseniz buradaki görevi yerine getirdikten sonra startuplara katılıp arkadaşlar startuplardan güzel burada token airdropları alabilirsiniz. Geldiğimizde nasıl katılırım diyor. Bakın App Store ve Google Play Store'dan GateTR uygulamasını indirmeniz gerekiyor öncelikle ve KYC işlemini tamamlayın diyor. Gerekli hacim miktarları GateTR üzerinden yapılmalıdır. Bakın burada belirtilen hacimleri Gate.io Global'de değil, Gate.tr'ye üye olacaksınız. Burada yapacaksınız bu işlem hacimlerini. Eğer VIP 1 istiyorsanız Gate Global'de Gate TR borsasına 500 TL yatırma işlemi yapmanız gerekiyor. KYC onayını yaptıktan sonra. Bu şekilde Gate.io Global'de VIP 1 seviye kazanıyorsunuz 15 gün boyunca. VIP 4 olmak istiyorsanız Gate TR'de 4000 dolarlık yani 76.000 TL'lik bir alım satım işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Bu şekilde Gate Global'de VIP 4 seviye kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde yani buradaki gereken hacimleri Gate TR'de yapmanız gerekiyor. Zaten forma Gate.io Global'deki UID'nizi girdiğiniz için etkinlik bitiminden sonra globaldeki hesabınıza verilecek bu VIP seviyeleri, bunu belirtmiş olalım.
Dediğimiz gibi uygulamayı indiriyorsunuz. KYC işlemini tamamlıyorsunuz. Gerekli işlem hacimlerini tamamlayacaksınız. Kazanan kullanıcıların ödüllerini alabilmeleri için Gate.io'da KYC doğrulaması tamamlamaları gerekmektedir. Bakın ödülleri alabilmeniz için hem GateTR'de hem de Gate.io Global'de KYC kimlik doğrulama işlemlerinizin tamamlanmış olması gerekiyor. Ve katılım formunu dolduracaksınız. Yani buradaki hemen katılım butonuna tıkladığımızda karşımıza çıkan o form. Bunu da doldurduktan sonra ödüller kampanya bitiminden sonraki 14 iş günü içerisinde dağıtılacaktır diyor bakın. VIP ödüllendirmeleri hesabınıza tanımlandıktan sonraki 15 gün boyunca geçerli olacaktır ve gerekli hacim miktarları GateTR üzerinden yapılmalıdır diye burada bakın belirtiyor. Bu şekilde arkadaşlar bu etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Üyeliğinizi oluşturmak için de GateTR'nin ben kayıt linkini açıklama kısmına koyarım. Bizim referans linkimizden üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra da arkadaşlar KYC kimlik doğrulama işleminizi yapmanız gerekiyor. Bakın profil kısmına geleceksiniz. Buradan kimlik doğrulama KYC'yi tamamlamanız gerekiyor öncelikle. KYC kimlik doğrulamasını tamamladıktan sonra arkadaşlar gelip buradaki görevleri yerine getireceksiniz ve formu dolduracaksınız. Sonrasında zaten etkinlik bittikten sonra ödüller hesaplarınıza gönderilecek. Para yatırma işlemi için de KYC doğrulamanızı yaptıktan sonra artık cüzdan kısmına gelip Türk lirası yatırma ve çekme işlemleri yapabiliyorsunuz. En az 500 TL'lik bir yatırma işlemi yaparsanız Gate Global'de VIP bir seviye kazanıyorsunuz arkadaşlar. Diğer hacim görevlerini yaparak da daha yüksek VIP seviyeleri kazanma şansı elde edebilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi yeni kullanıcı ödülleri var. Yeni kullanıcılar için de 50.000 TL değerinde bir ödül havuzu var. Kampanya süresi boyunca GateTR'ye üye olan ilk 1000 kullanıcı 50 TL değerinde de ekstra çekilebilir ödüller kazanacak. KYC doğrulamasını yapan kişiler 1000 kişiyle sınırlı arkadaşlar bu. Bunu da belirtmiş olalım. Bu şekilde sizlere GateTR'nin ve Gate Global'in birlikte hazırlamış oldukları bu etkinlikten bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.